Selamlar arkadaşlar. Karşınızda yeni bir oyunla birlikteyim. Steam'deki demolara bakmaya devam ediyoruz. Dead Metro oyunundayım. Hemen bir saniye. Oyun zombi oyunu, hayatta kalma oyunu. Hep birlikte oyuna girip bakacağız. Hızlıca başlıyoruz. Oyunun Türkçe dil desteği yok bildiğim kadarıyla. Yine de biz bir bakalım. Burada değil. Grafik kontrollerde de olduğunu sanmıyorum. Var mı burada? Ben mi göremedim? Dil seçenekleri diye bir şey yok. Yok. Türkçe dil desteği yok oyunun. Single ya da multiplayer olarak oynanıyormuş. Select karakter dese karakter seçebiliyor muyuz? Diğer karakterler nerede? Şu an 4'e kadar ilerliyorum ama sadece tek karakterin resmi var ekranda. Diğer karakterlere geçemiyorum. Peki. Single player dedim. New game dedim. Oyuna ben de ilk defa giriyorum. PvE var. Bir de Playground diye bir şey var. PvE'yi seçtim. Burada da değişik seçenekler çıktı. Sadece oynayışı seçtim. Bir girip oyunu deneyeceğiz sizlerle birlikte. Zombi oyunu, hayatta kalma oyunu. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Spawn noktamızı mı seçmemiz gerekiyor? Random var, metro. Burayı seçtim. Başlangıç noktamızı seçtik sanırım. Evet, oyuna giriş yaptım. Karakterim burada. Neyimiz var? Elimizde sadece muşta mı var? Muşta gibi bir şey var. Seven Days'teki muştadan var. Biraz loot yapalım. Şöyle. Zaten direkt loot yapalım diye koymuşlar bence bunları. Başlangıç yerimize. Scrap. Şöyle topluyorum bunları. Tablo mu açılıyor envanter? Evet. Biraz fiber toplamışım. Taş topladım ve birkaç tane de odun topladım. Nereye gitmem lazım? Şöyle bir bakalım. Karakterimiz burada. Grafikler bu şekildeymiş oyundaki. Ben de ilk kez girdiğim için bakıyorum. Buraya bayağı bir koymuşlar. Bunlar lazım mı olacak bize?
F heavy atak mıymış? Heavy hit diyor. Aynı şekilde elimizle de. Tamam. CTRL takla atıyor. Space zıplıyor. C eğilme. X combat modu diyor. Tamam. Loot. Şu arabayı lootlayabiliyor muyum? Mining item'e ihtiyacım var sanırım bunu lootlamak için. Öyle bir şeyim yok. Peki üretim nasıl yapıyoruz? Craft'tan. Craft'tan yapıyoruz. İp yapabiliyorum. Stone, taştan bıçak yapabiliyorum. Ama bu taştan mı yok bende? Şundan var. Diğer taştan var. Üretebildiğim kırık şişe, building plan, stone pickaxe. İp istiyor. Şu taştan istiyor. Bendeki taş ondan değil. Balta? Onu da yapamıyorum. Peki ip yapabiliyor muyum? Ona bir bakalım. Yapabiliyorum. Şöyle ip yapsın bana biraz. Çünkü ip lazım olacak gibi. Şöyle 10 tane bakalım nasıl craftlıyor. Tek tek üretiyor. Tamam. Şu taşı bulmam lazım. Kırmızı gibi duran. Bir ses geldi. Zombi. İlk zombiyle karşılaştık şu an. O taşı bulmam lazım. Kırmızı gibi duran. Biraz ip üretiliyor şu anda. Şöyle eğilerek gitsek arkasından. Bakalım buranın zombileri nasıl? Aa, iki kişi bunlar. İki zombiyi de üstüme çektim şu an. Silahım yok, sadece yumruk atabilirim şöyle. Hayır, dur. F ile heavy atak yapıyormuş. Tamam, onu aldık. Sana da şöyle F ile... Ah, vuramadım. Ya yine vuramadım. Dur dur. Şöyle F ile vursak. Canım çok gitti mi? Onun kafası gitti. Tamam, combat'ını görmüş olduk. O taştan bulmam lazım ki kendime balta falan üretebileyim. Onu bulamadım ben. Seni lootlayabiliyor muyum? Lootlayabiliyorum seni. Metal mi bulduk? Evet, metal bulduk. Burada metal. Aldım onları. Başka? Başka loot yok sende. Kullanabiliyor muyuz? Arabaları kullanamıyoruz. Ne yöne gitmem lazım peki? Şöyle bir bakayım.
Haritamız bu şekildeymiş. Buralarda lootlayabileceğim yerler mi var? Bir de böyle bir yer var. NPC varmış burada. Hot Zone. Şöyle şuraya bir gidelim bakalım. İşaret bırakabiliyor muyum? İşaret bırakamadım oraya. Şöyle şu tarafa bir gidelim. Peki ağaçlardan yumruk atsam. Craft. Hala daha yapamıyorum değil mi? Şeyler. Şu taş aynı taş değil. Bendeki taştan değil o. Bakalım öyle bir taş görürsek alırız. Şöyle yerlere bakarak gidelim. Şunlar mı? Değil. Alınmıyor zaten onlar. Yerden sadece dal alabiliyorum. Ha, burada var. Aldım bir tane kaya. Ama benden istediği o değil. Odun. Şu odunu alalım. Bunlar lazım olur diye topluyorum bu arada. Şu kayayı alır mısın? Aldı. Biz şu alttaki evden mi çıkmıştık? Oraya da bakmadan, lootlamadan çıktık. Gerçi bir şey yoktu bizim çıktığımız yerde. Şu alttaki evlere bir bakalım. Canım azalmış. Canım bayağı az. Bandaj yapabiliyor muyum? Bunları hiç yapamam. Yanımda o kadar malzeme yok. Sadece bunu yapabiliyorum. Okucu. Ok. Ok ve okucu yapabiliyorum. Peki onu yapalım. Bandaj. Şurada bandaj. Şundan yok bende. Ok yaptım. Okucu 3 tane şey daha yapıyorum. Tahta bitti. Baltam kazmamda olmadığı için tahta da alamıyorum. En azından ok yaptım bir tane. Şöyle ikiye koydum onu, okumu. Belki bir şeyler buluruz ya şuralardan. Yüzme nasıl? Yüzebiliyoruz. Tamam. Canım bayağı az bu arada. Az önce hasar aldık çünkü. Break derken Kırdım mı ben onu? Aa, çantaya aldım onu. Kırıp çantaya mı alıyoruz? Bu varilleri ne yapıyoruz acaba? Bunu da aldım çantaya. İki tane varilim oldu. Ha, çıkarınca bize metal veriyormuş. Bunları parçalayabiliyoruz. Peki nasıl parçalıyorum? Bilmiyorum nasıl parçaladığımı. Bir şeyler bulabilecek miyiz? Metal çıktı. Take all, L shift ile alıyormuş. Deniyorum şu anda. Shift artı E ile mi alıyormuş? Orada yine zombiler var. Burayı kırıp mı girmemiz lazım içeri? O elektrikli kapı var ve elektrik çarpıyor. Tamamdır. O zaman burada zombi yok. Tur diyecektim. Sen zombi misin? Yok, sen NPC diye gösteriyordu o. Satış yapıyor. Balta falan satıyor. Ama benim param olduğunu hiç sanmıyorum. Balta falan satıyor da nasıl alıyoruz mesela? Buraya mı? Takas yoluyla alıyoruz sanırım. Varilleri alır mısın mesela balta yerine benden? Takas yapıyoruz. Şunu al. Bunu al. Ama param yetmez ki benim oraya kadar. Yok. Takas sistemiyle alışveriş yapıyormuşuz. Tamam. Başka bunlarda loot yok mu ya? Loot. Bir silah, bir şey. Taş bulamadım. Taştan falan. Beni de elektrik çarpar mı bunun üstüne bassam? Muhtemelen çarpar. Zombiler oradan geçememiş. Burası güvenli bir alan, takas noktası. Şuradan dolaşıyorum. Şu yukarıda bir ev var. Oraya gidelim. Canım çok az. Bandaja bakacaktım ya. Bandaj. Şundan yapabiliyor muyum mesela? Yok ki bende bundan. Çünkü bandajı yapmak için ondan istiyor. Şu altta görmüştüm. Meşale yapabiliyor muyuz? Onu da yapamıyoruz. Kumaş bir de şişe mi? Bir şey istiyor burada. Bilmiyorum, şu an çok malzemem yok. Şu zombilere gözükmemeye çalışacağım. Ok da yapamadım. Balta kazma falan yapsak biraz odunumuz olurdu. Onunla da ok falan bir şeyler. Kamp ateşi var burada. Bir şeyler pişirebiliyormuşuz. Tamamdır.
Aa, kürek. Kürek buldum. Çekiç buldum. Çekiç weapon olarak kullanılabiliyor mu acaba? Alayım bunu da buraya. Küreği de alayım. Dışarıda zombi var. Bıçak buldum. Tamam. Bıçağı buraya aldım. Bıçağı nasıl kullanıyoruz? Şöyle, tamamdır. Orada klozetler lootlanmıyormuş. Seven Days'te lootlanıyor. Ya duydu bak, geliyor. Canım çok az, canım çok az. F ile heavy attack. Geri gel. F ile, ay kaçırdım. Öldük, öldük. Çünkü canım çok az ve bandaj da yapamadım. Öldüğüm yerde doğabiliyor muyum ya? Nerede doğacağım? Ha, bir tane ofis gibi. Aa, çantamdaki de her şey düşmüş. Bir tane ofis gibi bir yerde doğduk. Ve tüm eşyalarım düştü. Seni kırmam mı lazım? Hiç olmazsa bir tane muştamız vardı. O da gitti. Tamam, kırdım. İp ve balta. Ne kasap bıçağı. Tamam. En azından bir tane silahımız oldu. O zaman şöyle bir bakalım buralara. Burada bayağı loot var gibi. Zımbayı ne yapacağım acaba? Zımba aldım. Satıp takas yapabiliyoruzdur. Şişem yok. Şişem olsa oradan su doldurabilecekmişim. Çöp kutusunda o nedir? Bir şey buldum. Al bakalım onu da. Şöyle masaları dolaşıyorum. Bir şeyler var mıdır diye. O tarafa baktık. Sende kesin bir şey vardır. Nesin? Tamam, aldım seni de. Şimdi yine zombi çıkacak ve yine öleceğiz. <laughs> Yapıştırıcı aldım. Açıl bakalım. Evet, sanki zombi sesi duydum gibi oldu ama. Şurada masanın üstünde bir şey mi var? Seni alabiliyor muyuz? Sen nesin? Saat. Ya bunları tüccara mı satıyorum acaba? Saat falan bir sürü alıyorum ama ip aldım. Yine ip lazım olur. İp lazım olur.
Şurası yapıştırıcı aldım. Oo, bayağı büyük bir ofis binasında doğduk. Ya rastgele bizi bir yerlerde öldüğümüzde doğuyoruz anladığım kadarıyla. Yatak yapsam belki orada doğarız da. Peki burada da kitap okuma var mı mesela? Seven Days'te bir şeyler... Bıçak. Bıçak buldum 2 tane. Tamam. Kitapları okuyamıyoruz. Seven Days'te okuyup bir şeyler öğreniyordu karakterimiz. Bant buldum. Şu ne? Alamıyorum. Kitaplara bir şey yapamıyorum. Seni kırmam lazım. Yine ip çıktı, ip çıktı ve bant çıktı. En azından geçen doğduğumuz yerde hiç loot yoktu. Şu an etraftan loot bulabildik. Gel bakalım. Bıçak. Bunları takas yaparız. Bir sürü bıçak oldu bende. O tüccarla takaslanıyordu ya, takas yapılabilir. Aldım. Buradan çıkabiliyor muyum? Cam var mı? Cam yok arada. Neyle iniyorum? Space. Hayır, oraya çıkmayacağım. İniş yapmak istiyorum ben. Düşmeyelim aşağıya. İner misin? Düştüm. İyi, yaralanmadık. Çok zombi var şehir. Ya gördünüz mü oradan? O beni gördü. Bunların hepsi beni gördü. <laughs> Bayağı bir zombi geliyor şu an. Arkamızdan. Gel. Seni deneyelim. Tamam. Güzelmiş elimdeki bıçak. Arabalara bakamıyorum çünkü arkamdan zombiler geliyor. Gel bakalım. Hayır, dur. Şu F heavy attack, bunu yapmaya çalışıyorum da o zombiler çok yaklaştığında da bana vuruyorlar. Tamam. Keşke sizden de loot bir şeyler düşse. Ha düştü. Loot düşüyormuş bunlardan. Senden ne düştü? Kumaş düştü ve mermi düştü 45'lik. Bacağını ne yapacağım ki seni? Bacak da alınıyormuş. Yeniyor mu? Pişirip yiyor muyuz? Yok, yemek istemiyorum. <laughs> Bacak alınıyor. Yemek buldum işte buradan. Cips buldum.
Sana bakamıyorum. Bazı arabalara bakamıyoruz. Bazılarına bakıyoruz. Gel bakalım, benim elimdeki bıçak iyiymiş. Ona güveniyorum. Gel. Tamamdır. Şu arabayı lootlayacağım. Bandaj mı o? Bandaj buldum. Kumaşı aldım. Gel bakalım. Tamam. Seni lootlayalım. Yine bir kumaş aldım. <laughs> Şöyle. Vuramadım. O bana vurdu. Bayağı zombi öldürdük bu arada. Ne çıktı? Kumaş mı? Kumaş çıktı. Peki. Şu şehre bakalım bir. Böyle büyük binalar var şehirde. Ki az önce girdiğimiz ofis binası gibidir içleri diye tahmin ediyorum. Yani etrafta bayağı zombi var. Oyun bu şekilde diyelim. Hayatta kalmaya çalıştığımız bir oyun olarak yapmışlar. Oyununa bir daha bakayım açıklamalarına. İstek listesine ekle diyor. Pek yakında diyor. Çıkış tarihi oyunun belli değil şu anda. Bu arada ben oraya bakarken zombiler beni burada dövüyorlar. Hayır. Canım azalmış. Bir vuruşluk canım var. Ben orada oyuna bakarken gelmişler. Tamam, aldık. Peki bandaj bassam ne kadar? Nasıl kullanıyorum mesela bandajı? 2'ye aldı. Kullan bakayım. Nasıl kullanıyorsun? Öyle sarıyorsun. Anladım. Çok az bir çeyrek kadar can dolduruyor. Tamam. Oyun bu şekilde bakmış olduk. İçeriğini az çok görmüş olduk. Hoşça kalın diyorum.